Arkadaşlar merhaba. Bugün size hoparlör filtresi yani crossover'da neden arıza olur? Ne için arıza yapar? Kullanıcı hatası var mıdır? Ürünlerin üretimlerinde hata var mı? Genelde üretimlerde de hata oluyor. Onunla alakalı da bir örnek var şu an yanımızda. Şu an elimizde bir Martin'in crossover var. Bir normal Çin malı bir no-name bir marka crossover var. Bir de Interteknik'in üretmiş olduğu Zek marka hoparlörün içinden çıkan bir crossover var. İki yollu, üç yollu ve sub-bass crossover'ı. Mesela bu üründe, şu görmüş olduğunuz ürün. Bu ürün daha önceden bize tamire geldi. Mesela ürünün board'u çok kötü kalitesi. Üzerindeki ekipmanlar, şöyle mesela bir kondansatör dibinden kopmuş. İlk geldiğinde e, ki arıza lehimlerin soğuk lehim olması, kopmasından dolayı gerçekleşen bir arızaydı. Hepsini yeniden lehimleme işlemi gerçekleştirdik, kontrol ettik. Üzerindeki silikonları biz uyguladık. Herhangi bir silikon yoktu üzerinde. Bundan dolayı, titreşimden dolayı da ekipmanlar üzerinden fırlıyor, atıyordu. E bu bambaşka bir şey. Bunun haricinde aynı crossover'ın kullanmış oldukları elektronik malzemelerin kötü olduğundan dolayı mesela şu gördüğünüz taş direncin üstleri atmış. E materyali de çok kötü. Üzerinde kullandıkları elektronik parçalar da çok kötü. Ondan dolayı arıza yapıyor. Yani burada kullanıcının pek bir hatası yok. Tabii ki şu e, taş dirençler atana kadar belli bir seviyeye hoparlör bu şekilde arıza verecek duruma geldiği için elektronik ekipmanlar bir distortion duyulmuştur. Burada da kullanıcının hatası var. Orada tabii yolunda gitmeyen bir şeyler var deyip sesi kısabilirdi. Bu üründe ekonomik ömrünü doldurmuş. Yani çok uzun yıllar kullanmış ya, bu en azından bir en kötü bir on yıllık bir üründür. Büyük bir ihtimal. Daha önce işlem de görmüş. Zamandan dolayı, kullanımdan dolayı aynı bu lehimleme olayını gerçekleştirmiş daha önceki kim tamir ettiyse arkadaş. Bundaki arıza da şuradaki bobinin şu ayağı kopmuş. Orada ekonomik ömrünü doldurduğu için oluşan bir arıza. Bu Martin'in crossover'ı. Bunda bir arıza yok. Martin genelde bu şekilde çalışıyor. Bunu göstermek için size bu crossover'ı getirdim. Tahtanın üzerine yapıyor.
Plaket kullanmıyor. Ve Martin'in crossover'larında genelde bu zamana kadar hiç arıza görmedim ben. Hiçbir arıza oluşmuyor. Yani şu plaketin üzerinden elektronik malzemenin yerinden çıkması ya da altta lehimin yerinden oynaması, soğuk lehim olması gibi iki tane crossover'larla alakalı çok önemli arızayı ortadan kaldırmış bu şekilde Martin. Gördüğünüz gibi tamamen tahtanın üzerinde. Şöyle bir işçilik. Bu sistem çok geçerli bir sistem bence. Dediğim gibi bu zamana kadar birkaç marka daha var bu şekilde çalışan. Hiçbirinde arıza görmedik. Merak ettiğiniz bir şey varsa konuyla alakalı, crossover'larla alakalı sormak istediğiniz yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar.